Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek, 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü dolayısıyla kentte görev yapan basın mensuplarıyla kahvaltıda bir araya geldi.
10 Ocak Gazeteciler Basın Mensupları Günümüzü kutluyorum.
Gazetecilerin gününü kutlayan Mahçiçek, sadece ismi olan ama kurumsal hiçbir yapısı olmayan yeni bir belediyeydi Onikişubat. Kurumsal yapıyı oluşturarak 10 yıllık süreçte çok güzel hizmet ettiklerini söyledi.
Ya bu Expo'da bir gerçekten muazzam bir çevre projesi. Ya burası bir bataklıktı. Pislikti yani, 780 bin metrekare sinek yuvası. Ama şimdi Kahramanmaraş'taki insanlarımızın gelip gelip hoş vakit getirebileceği, nefes alabileceği muazzam bir alan oldu. Çok geç başlamamıza rağmen bakın şu Expo döneminde arkadaşlarımız diyor ki 500-600 bin insan gelmiş. İçeriden dışarıdan bu dar dönemde, ama inanıyorum ki sürekliliği olan bir proje önümüzdeki senelerde bu memlekete çok daha insanların gelmesine vesile olacak.
EXPO 2023 başta olmak üzere Onikişubat Belediyesi'nin yaptığı büyük projelerden bahseden Başkan Mahçiçek, memleketimize kazandırdığımız yapılan yatırımlar öne çıkarılırsa Kahramanmaraş'ımıza dışarıdan daha fazla insanların gelmesini de sağlamış oluruz şeklinde konuştu.
Allah biliyor ki, şahit ki şu 9,5-10 senede benim 10 gün tatilim yok. Hiç yok. Hanımımı ya da torunlarımdan birini alıp bir yere gitmemişim hiç. 3 gün, 5 gün. Ama şunu da söyleyeyim lütfen. Ya bizi öne çıkartmayın. Bunlar önemli değil. Ben kişisel olarak bunları Allah'a şükür aşmış bir insanım. Ama memlekete yapılan yatırımları yazın. Bu memlekete dışarıdan insan gelmesini sağlayan. Bu güzellikleri yazın ki bu memlekete insan gelsin. Sadece şu kulis bu kulis var diye bunlar tamam yazın, bir şey demiyorum. Ama yapılanları da yazın. YAPANLARI öne çıkartın demiyorum. Ama yapılanları yazın. Ki görünsün, duyulsun, bu memlekete insanlar gelsin. Bir ekonomik katkı olsun. Biz geçenlerde bir çağrı yaptık. Şimdi bir daha çağrı yapıyorum. Türkiye'deki bütün belediyelere, Türkiye'deki bütün belediyeler, sivil toplum örgütleri bu depremden mağdur olan illere yapılacak en büyük iyilik buralara sefer düzenlemek.